Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Ethereum'dan bahsedeceğim. Ethereum neden yükseliyor? Ethereum alınır mı? Ethereum staking nedir? Ve Ethereum üzerindeki akıllı kontratlardan bahsedeceğim. Özellikle DeFi'lardan. Arkadaşlar öncelikle videomuza geçmeden kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bir isteğiniz, yorumunuz varsa da yorum olarak yazabilirsiniz. Videomuza geçelim. Arkadaşlar Ethereum biliyorsunuz 2017 yıllarında 1400 dolarlara geldi. Bu gelmenin en büyük sebebi yeni acemi yatırımcıydı ve çok yüksekler fiyatlardan hiç bakmadan Ethereum satın aldılar ve fiyatı oldukça yükselttiler. Özellikle bu yeni yatırımcının teknoloji olan meraklı tarafı. Şimdi arkadaşlar 2018'in sonlarına doğru Ethereum 90 dolarlara biliyorsunuz düştü. Oldukça büyük bir kayıp ama şu anda 550 dolar civarında. Yani bu 90 dolardan neden 550 dolar civarına tekrar yükseldi? Arkadaşlar Ethereum Proof of Work, yani iş kanıtı. Önceden iş kanıtı, yani işlemciler ile yapılan işlerin kanıtlaması üzerine, yani en çok işlemi olan, en çok işlem gücü olan bir işlemci vardır i7, bir işlemci vardır i3. Hangisi daha çok işlem yapıyorsa o daha çok işlem hakkına sahip. Yani en çok geliri o hak ediyordu. Üretimi o yapıyordu. Şimdi ise hisse kanıtına, yani Proof of Stake'e, yani stake'e geçti. Stake'de de arkadaşlar Proof of Stake'de en çok hak sahibi olan, yani en çok token olan hak sahibi oluyor. Ve Proof of Stake'de katılmak için minimum 32 Ethereum stake'lemeniz lazım. Yani kilitlemeniz lazım. Bu da Ethereum'un stake kontratı. Stake'ini de buradan yapıyorsunuz. Bakın Get Started. Burada anlatıyor. Şurada hatta 32 Ethereum'dan bahsediyor. Bakın 32 Ether. Şimdi arkadaşlar olay aslında şu. Stake'de kilitliyorlar arkadaşlar. Hatta 32 Ethereum'unuz yoksa pool'lar, yani başka insanlarla birleşip de kilitleyebiliyorsunuz. Bakın burada yaklaşık 1 milyona yakın Ethereum kilitlenmiş. 1 milyona yakın Ethereum 500 milyon dolar ediyor arkadaşlar. 500 milyon dolar Ethereum 2 yıllığına kilitlendi ve bu insanlar %5, %6, pardon %20, eğer bu 10 milyonlara falan gelirse kilit %5'lere kadar düşecek. Yani Ethereum üretecekler. Peki bu Ethereum'lardan nereden geliyor dersiniz? Tabii ki de Ethereum'daki yapılan tüm işlemlerin fee'lerinden vesaire hak, yani gelir elde ediyorlar veya üretimden geliyor arkadaşlar. Şimdi Ethereum 550 dolarlara geldi. Peki neden geldi? Hani yeni bir yatırımcım var piyasada. Bence şu anda henüz bir yeni yatırımcı yok. En önemli sebeplerinden bir tanesi staking arkadaşlar. Yani Ethereum 2.0, Ethereum'un iş kanıtından hisse kanıtına geçiş yapması. Hisse kanıtını zaten anlattım. En çok elinde hisse tutan ağ üzerinde daha çok gelir elde ediyor. Daha önce en çok işlem gücü olan en çok gelir elde ediyor. Yani bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi. Hatta bu staking'e geçmek için 500 bin Ethereum stake olması gerekiyordu. Yaklaşık 1 milyon oldu. 1 Aralık'ta bu Ethereum 2.0'a geçiş yapacak. Yani o en önemli özelliklerin bir tanesi bu. Ethereum yükselmesinin sebeplerinden ikinci en önemli sebep ise DeFi'ler arkadaşlar. Peki bu DeFi'ler ne? Tabii ki de merkeziyetsiz finans uygulamalar. Yani işte borç verme, Ethereum kilitleme veya işte likidite sağlama. Mesela hemen DeFi'lerde en çok kilit olan, yani en çok teminat verilmiş 2 milyar dolar ile MakerDAO'da. Bakın buradan şuradan tıklayalım. MakerDAO'da insanlar Ethereum'larını kilitliyor ve DAI borç alıyor. Yani Ethereum teminat veriyor ve DAI dediğimiz şey dolara, 1 dolara sabit olan bir para alıyor ve o DAI'ler de tekrar borsalara gidiyor. Borsalara gittiği için de işte yine tekrar Ethereum'la altcoin'lere falan gidiyor. O yüzden Ethereum değeri yükseliyor. Mesela burada lendinglerden ziyade hani Uniswap borsalar gelir sahibi olurken, mesela alım satımlardan gelir sahibi olurken insanlar artık merkeziyetsiz bir finans öğrendiği için buralara, pool'lara yani havuzlara Ethereum, dolar gibi likiditeler sağlayarak o tahtadaki gelirlerden hak sahibi oluyor. O yüzden arkadaşlar buralarda mesela pool'larda 2 milyar dolar MakerDAO'da kilitlenmiş. 2 milyar dolar işte burada kilitlenmiş. Böyle yani Ethereum işe yarıyor arkadaşlar. Kullanılıyor. Ethereum bir yerlerde kilitleniyor. Ethereum işlem ücretlerinde kullanılıyor. En önemli artı sebeplerinden bir tanesi bu. Daha da yükselir mi? Yükselir. Hani uzun vade bakın bunlar, hani bugün ben yükselir dedim, yarın 250 dolara düştü işte ya sen dedin düştü. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Para öyle kolay kazanılmıyor. Bugün bunu alacaksınız. Yani belki 5 yıl sonra bu 5000 10.000 dolarlara gelecek. Orayı bilemeyiz. Ama kesin yükseleceğini garanti, yani ben garanti ediyorum. Çünkü inanıyorum. Tabii Ethereum'daki yükselişin en büyük sebeplerinden işte Tether. Tüm coinlerin, tokenların çoğu dahi mesela Ethereum üzerinde. Uniswap Ethereum üzerinde. Aave Ethereum üzerinde. Compound Ethereum üzerinde. Onlarla ilgili videolar çektik. MakerDAO. Yani Ethereum o yüzden hani insanlar mesela burada şuraya geçiyorduk. Buradan bakın MetaMask ile indirerek bağlanabilirsiniz. Bakın insanlar burada işte Ethereum kilitleyerek DAI borç alıyor. Demek dediğim teminat yatırıyor. Mesela siz Ethereum'a inanıyorsunuz. Ethereum 10.000 dolar olacak ama şu anda elinize para lazım. Borç ödeyeceksiniz bankaya. Bakın 1 milyar DAI şu anda basılmış. Buraya mesela buradan Ethereum kilitleyerek burada bir cüzdan oluşturmanız lazım. Bakın ne istiyor bizden? Ethereum istiyor arkadaşlar. Ethereum kullanılıyor. O yüzden değeri artıyor. Hani Ethereum işte düşecek falan filan. İşte Ethereum 600 dolar geçemezse 300'e iner. Yok Ethereum 300'den çıkarsa 500'e çıkar, 1000'e çıkar, 600'ü kırarsa 10.000'e gider. Bunlara bakmayın arkadaşlar. Onlar hani uydurulmuş şeyler. Hani yok destekli dirençti falandı filandı. Bunlar kesmez arkadaşlar. Alın bakın Ethereum 100 dolardan 600 dolarlara geldi. Tabi bu 10.000 staking olan miktar şu anda ne kadardı? 840 bin adet Ethereum stake edilmiş. Bu 10 milyona 100 milyona çıkar mı? Çıkar. Yani o çıktıkça bu kilitleniyor yani sonuçta Buraya kilitlendiği için, insanlar kontrata kilitlediği için Ethereum dolaşımı azalıyor. Bunun hani sirkülasyondaki buna bakmayın. Yani hepsi dolaşımda değil ki. Birisi işte MakerDAO'da kilitli. Birisi işte Compound'da teminat vermiş. İşte bir kısmı unutulmuş. Bir kısmı işte buralarda işte 1 milyona yakın burada kilitlenmiş. Yani sirkülasyondaydı bu. Yani tam sirkülasyonda da yani benim en çok sinirlendiğim taraf işte Ethereum 500'ü geçerse teknik analiz falan filan. Şu anda Ethereum'da hiçbir şey işlemez. Çünkü yarın öbür gün buraya bir staking falan uçarsa herkes uçar gider. Yani Ethereum fiyatı her yere gider. Yani özellikle en büyük etken staking, ikinci etken DeFi'lar, üçüncü etken tabii ki de işte yine DeFi'lardaki DEX'ler. Mesela bakın 1 milyar dolarlık burada likidite var. İnsanlar buraya havuza, tahtalara mesela VBTC Ethereum üzerindeki bir Bitcoin. Ethereum'u buraya kilitlemiş ve bakın bugün 5 milyon dolarlık bir hacim olmuş. Buradan 16 bin dolarlık bir fee insanlar gelir elde etmiş artık. Buraya bunları kim verdiyse. DeFi'lar en önemli etkenlerden. Bu DeFi'lar hani yeni bankacılık teknolojileri diyebiliriz. Devrimci bir teknoloji. Tabii ki de Ethereum üzerinde gün geçtikçe artan kontratlar, yeni yeni tokenlar, yeni yeni projeler. Yani değişik değişik projeler var o yüzden. Yani en çok dikkat etmeniz gereken şey aç gözlü olmamak. Yani buralarda aldığınız mesela 230 dolar hani böyle yükseldi. O paraya ihtiyacınız varsa hani satın, yani satın burada. Eğer hani yoksa unutun gidin. Yani unutun onu. Belki ileride çok değer kazanır ki kazanacağını düşünüyorum. Çok yükselebilir, onu söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi burada bunların hepsi arkadaşlar ayrı bir yani merkeziyetsiz finans uygulaması. Bunlar daha henüz 2 milyar dolar. Bakın 2 milyar dolar bir finans sektöründe para değil. Çünkü mesela tüm market cap 500 milyar dolar. Yani bu arkadaşlar dünya piyasalarında hiç para bile değil yani şu 500 milyar dolar. Zaten bu hani 500 milyar dolar, yani piyasada 500 milyar dolar yok. Yani bu nasıl belirleniyor? Şuradaki sirkülasyon çarpı fiyat. Yani burada Ethereum'da 562 milyar dolar bir yatırım mı var? Yani likidite mi var? Yok. Yani o kadar da yok. Buraya daha çok para girdikçe uçacak. Yani yeni, yeni yatırımcı da henüz gelmedi bence. Daha yakında geleceğini düşünüyorum. Özellikle bu pandemi sürecinden sonra dünyada yeni yeni şeyler gelişecek. Arkadaşlar bu videoda hani birçok şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Yani Ethereum'da anlamış olmanız lazım herhalde. Hani bu MakerDAO'da mesela borç verme, borç alma. Yani öyle yani Compound var mesela arkadaşlar. Burada siz borç verip borç aldığınız için Comp token üretiyorsunuz. Comp token nerede? Yine Ethereum üzerinde. Bununla ilgili videoyu yayınladık. Yani özellikle Binance üzerindeki projeler çok kaliteli. Buradan MetaMask ile yine bağlanarak bakın işte borç alıp borç verebiliyorsunuz. Bunu açmanız lazım. Yani bu Binance üzerinde de Binance Smart Chain'de de projeler var. Ben onu daha çok beğeniyorum çünkü fee'ler düşük. Kullanıcı dostu Binance Smart Chain. Daha iyi gibi görünüyor ama Ethereum da iyi. Bir de AVAX var arkadaşlar. AVAX da staking üzerine, yani validatör. Yine 2000 tane AVAX kilitlemeniz lazım mesela orada da. Yani bu staking önemli bir şey. DeFi'ler önemli.
DeFi'ları anlamanız lazım. Onun dışında işte BAT mesela, BAT token. İşte BAT ne? Bir tarayıcı, reklam izlemeden insanlar BAT token kazanıyor. İşte yayıncı BAT kazanıyor. Yani böyle milyonlarca proje olacak ileride. Ethereum'da daha da çok değer kazanıyor. Yani şimdi Bitcoin, belki yarın öbür gün Bitcoin'de de böyle bir staking. Yani zaten Bitcoin'de oluyor, stake ediliyor bir yerlere. Hani VBTC yani nasıl diyeyim, sentetik BTC. Yani Bitcoin ama Bitcoin'in Ethereum üzerindeki Bitcoin. Yani bir yere kilitliyorsunuz. O asıl Bitcoin değil. DeFi'lar önemli rol alırken bakın bir Bitcoin. Bu piyasa arkadaşlar çok uçacak. Yani ben şu anda 10 milyon dolarım olsa yani basarım. Yani bir şekilde dağıtırım, sepet yaparım. Nasıl yatırım mesela %50 Bitcoin, %10 Ethereum. İşte geri kalan da %40'ını da böyle markete yayarım. Özellikle DeFi'ler olmak üzere Compound, işte Uni ve benzeri. Curve, Sushi. Sushi'de biliyorsunuz bununla ilgili de video çektik. Elimizden geldiğince bu tür şeyleri sizlere açıklamaya çalışıyoruz. Yani bunları anlatmak kolay değil çünkü ben şu anda ağzımdan her kelime, belki siz yatırım yapacaksınız. Özellikle tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.